Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte peluş kapaklı defteri inceleyeceğiz. Tamam, şimdi başlayalım. Bu arada bunun fiyatı 60 lira ya da TL, bilmiyorum onu. Çok yani böyle bir şey var. Kapağı küçük bir tercih var. Şurada miyav yazıyor. Kalp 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 falan var. Evet, şöyle yediriyorsunuz şunu. İçi de şöyle. Burada arkadaşlar, ben uzun zamandır size video çekemedim. Ama bugün çok güzel bir video geliyor. Geldi. Okulların açılmasına çok az kaldı. Tam 10 gün kaldı. Siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama benim için 10 gün kaldı ve çok heyecanlıyım. Tamam, içini gösteriyorum size. Ben ortalardan başladım arkadaşlar şimdi. Şöyle bir içi var. Evet. Şöyle kedi çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu BİM'den aldık. Sulu olanları da var. Bunun içinde su var. Sonra bunun el yazısı olanı da var. Arkadaşlar şimdi görüşürüz arkadaşlar.